Arkadaşlar merhaba. Yine bir etkinlikle sizinle birlikteyiz. Sizleri çok özledim. İnşallah yaptığımız her şeyi yapıyorsunuzdur evde. Bugün yine sizinle bir origami çalışması yapacağız. Origami çalışması bir Japon kağıt katlama sanatıydı. Hatırladınız değil mi? Evet. Bugün sizinle sevimli köpek yapacağız. Evet. Origami için bir adet el işi kağıdına ihtiyacımız var. Eğer el işi kağıdınız yoksa bu bir A4 kağıtta olabilir. Renkli olabilir, beyaz da olabilir. Sonrasında siz boyayabilirsiniz. Makasa, oynar gözlere ihtiyacımız olacak. Evde oynar göz yoksa beyaz kağıttan göz yapıp içine de siyah kağıttan göz bebekleri yapabilirsiniz. Evet, origamiler genelde kare kağıttan yapıldığı için şu an elimizde olan dikdörtgen turuncu el işi kağıdımızı önce kare yapıyoruz. Kare olması için bir köşesini alıp diğer kenara sıfır şekilde yerleştiriyoruz. Ve parmağımızla bastırıp bir tırnak ütüsü yapıyoruz. Şimdi bu kısım fazlalık olarak kaldı. Bu kareyi buradan çıkarmak için önce bu fazla kağıttan kurtulmamız gerekecek. Katlayıp keseceğiz. Katlayarak önce yerini belirliyoruz. Sonrasında açtığımızda çizgiyi göreceğiz. Bu çizgiden keseceğiz. Makas kullanımı konusunda ailenizden destek alabilirsiniz. Düz bir şekilde katladığımız yerden kesiyoruz. Bu parçayı çıkardığımızda artık kağıdımız kare. Evet, köpeğimize başlayabiliriz. Kare olan kağıdımızı çocuklar yine üçgen bir şekilde katlıyoruz. Tırnak ütüsü yapıyoruz düzgün katlanmış olması için. Çok fazla değil, hafif bastırıyorum. Sonra tekrar katlıyorum. Bu köşeyi bu köşeye birleşecek şekilde katlıyorum. Parmağımızı buraya koyarsak oynamaz. Sonra buraya bastırıyoruz ve katladık. Açıyoruz. Tersini çeviriyoruz. Evet. Şimdi köpeğimizin kulaklarını yapacağız. Kulakları yapmak için bu oluşturduğumuz çizginin bir tarafına iki parmağımızı koyuyoruz. İki parmak mesafeden kulağı katlıyoruz. Evet. Aynı işlemi açıp tekrar gösteriyorum. Katlıyoruz. Diğer kulak için tekrar yapacağız.
Evet, iki kulağımızı da katladık. Tırnak ütüsü burada önemli, yoksa böyle kalkarlar. Evet. Şimdi burada iki tane kağıdımız var biliyorsunuz. El işi kağıdı olduğu için içi beyaz, dışı renkli. Beyaz olan kısmı yukarıya doğru katlıyorum. Ama söylediğim gibi eğer evde el işi kağıdı yoksa, düz bir renk kağıt varsa o şekilde de yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Evet. Bir kağıdı yukarıya katladık. Şimdi altta bir parça daha kağıdımız kaldı. Bunu da geriye doğru katlıyoruz. Evet, katlama işlemimiz bitti. Şimdi oynar gözlerimiz var. Göz yapacağız. Burun, ağız ve dil yapacağız. Bunun için keçeli kalem kullanabiliriz. Ağzını yapıyoruz. Ve şirin bir dil. Benekler yapalım köpeğimize. Bıyıkları da olsun. Şimdi yapıştırıcımızla oynar gözlerimizi yapıştırıyoruz. Evet. Kaş da yapalım. Bu sevimli köpeklerden yapıp sevdiklerimize hediye edebiliriz. Evet. Bu kadar, köpeğimiz hazır. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Başka bir etkinlikte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.